Merhaba değerli dostlar. Bugünkü yayınımızın başlığı SEZAİ TEMELLİ'NİN yaptığı cin olmadan adam çarpmak. Yayına başlamadan önce klasik hatırlatmamızı yapalım. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız daha da güzel olur. Yorumları da inşallah okuyup mümkün mertebe cevaplarız diyorum. Ve yayınımıza hemen geçiyorum. Lafı fazla uzatmayacağım. Belki takip etmeyenler, atlamış olanlar olabilir. Önce olayı hatırlatalım. SEZAİ Temelli bir televizyon programında bir soru üzerine zannederim. İzledim ama yani nasıl bir bağlamda söylediğini tam hatırlamıyorum. Ümit Özdağ ırkçılık yapmıştır, tutuklu kalmalıdır mealinde o anlama gelecek sözler sarf etti. Bunun üzerine spiker, işte moderatör, yani soruyu yönelten televizyon yani spikeri diyelim, yani yorumcusu, yapımcısı neyse düzeltmeye fırsat vermek adına dedi ki ama daha henüz işte burada bir karar verilmedi ya da ne bileyim bunun ırkçılık yaptığına dair kesin bir karar yok vesaire falan. Hayır hayır dedi, yani adam ırkçılık yapıyor ve dünyanın her yerinde ırkçılık suçtur ve cezalandırılmalıdır. Ümit Özdağ'ın fikirleri tabii ki bizim de reddettiğimiz, kabul etmediğimiz faşizan fikirleri var. Ülkemize gelen özellikle yabancılar ve özellikle Suriyelilerle ilgili. Suriyeliler çok fazla yıkım teşkil edince ve Suriyelilere karşı zaman içerisinde bir tepki oluşunca o tepkinin önüne geçerek biraz ırkçı saiklerle diyelim, onların bu ülkeden bir an önce gönderilmesi için açıklamaları oldu. Hatta yani Zafer Partisi'nin en ağırlıklı söylemi, propagandası da bu Suriyeli göçmenlerin bu ülkeden bir an önce gönderilmesi üzerine bina edilmişti. Ancak bu şu anlama gelmiyor. Yani burada ırkçılık suçtur derken yani hukukçu olmayan izleyicilerimiz sanki yani ırkçılığı özellikle tanımlayan, suç olarak tanımlayan bir ceza maddesi var diye düşünebilirler. Öyle değil. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan tutuklu şu anda Ümit Özdağ. Bildiğiniz gibi aslında önce Cumhurbaşkanı hakaretten Antalya'da yaptığı bir konuşma nedeniyle Ankara'da gözaltına alınmış ve İstanbul'da ne hikmetse yargılanmaya başlanmıştı. Yani şeylere de aykırı, ceza muhakemesine de aykırı bir şekilde. Ama yani Türkiye'de bu kadar ufak yani yargı usul hatalarına takılacak durumumuz kalmadı. Çünkü hukukun yani H'sından sonrası U'su, K'sı, U'su, diğer K'sı hepsi gitti. Bir tek başında belki H var. Bunu dert edecek değiliz yani artık yargılanıyor işte. Neticede tutuklu yargılanıyor yatar olmayan bir suçtan dolayı. Açıkça bir haksızlık ve burada Ümit Özdağ kendisinin bu yeni başlatılan, İmralı ile başlatılan, Abdullah Öcalan'la başlatılan süreç bir yere varana kadar kendisinin işte hapiste tutulmak istendiği şeklinde yorumluyor ve onun takipçileri de öyle inanıyor. Ve dolayısıyla kamuoyunda bu inanca sahip bir sürü de insan var. Yani Zafer Partili olması gerekmiyor. Eğer iktidar muhalifiyseniz, hele de yani çok önemli böyle bir projede sizin çıkıntılık yapacağınız, yani kitleleri harekete geçireceğiniz ve bu projenin önünde devlet için çok önemli olduğu anlaşılan bu projenin önünde set teşkil edebileceğiniz düşünülürse rahatlıkla devlet hani böyle hukuken değil siyaseten tutuklama da yapabilir. Yaptı nitekim, yapıyor. Bunun için de yani hukuku hiç kale aldığı, kafaya taktığı da yok doğrusu. İşte biz yani bugünkü mevcut hükümetin bu tür pratiklerine alışmıştık. Hatta daha doğrusu aslında alışmadık ama bize alıştırdılar. Bizim yadırgadığımız ise kendisi yani bu tür adaletsizliklerin, antidemokratik tavır ve tutumların dibini yaşamış Kürt Siyasal Hareketi, bugünkü adıyla DEM Partili üst düzey bir yönetici SEZAİ Temelli, şu anda grup başkan vekiliymiş. Geçmiş dönemde eş başkanlık da yaptı. Önemli bir siyasetçidir. Ağzından çıkanı kulağının duyması ve ne anlama geldiğini bilmesi gerekir. Üstelik de kendisine düzeltme fırsatı verildiği halde bunu kullanmaması ve söyleminde ısrarcı olması ve üstelik de bugüne kadar, bu yayını yapana kadar DEM Parti tarafından şimdiye kadar herhangi bir düzeltme gelmemesi bizim parti olarak en azından sahiplenmediğimiz bir söylemdir. Sezai Bey'in kendi fikridir, yani kendi söylemidir. Dolayısıyla o sorumludur, partimiz sorumlu tutulamaz falan da demediler. Yani bir nevi üstü kapalı olarak bunu sahiplenmiş görünüyorlar. Çok yazık oldu. Ben sükût hayale uğradım. Yani DEM Parti'den böyle bir şey beklemezdim doğrusu. Yani böyle bir çıkış beklemezdim doğrusu. Henüz daha Yani Cumhur İttifakı'nın bir parçası mı olacak DEM Parti falan bu süreçten dolayı, barış süreci diyelim, çözüm süreci diyelim. Neyse bundan dolayı anayasayı da birlikte mi değiştirecekler? Bundan sonra işte üstü kapalı veya açık neyse ortağı mı olacak DEM Parti denirken, daha bu olmamışken, daha yani tabiri caizse demokrasi lambasında DEM Parti henüz daha kırmızı ışık yanarken, daha kırmızı ışık sönmemişken, sarı ışığa, hele hele yeşil ışığa hiç geçilmemişken birdenbire kendisini merkeze, iktidarın yanına konumlandırıp kimin cezaevinde kalıp kalmayacağını yani bir çeşit iktidar bulaşı olarak, iktidardan sirayet etmiş, bulaşmış kötü bir virüs, kötü bir alışkanlık olarak kendisi karar vermeye yeltendi. Çok ayıp etti, çok yazık etti. Yani ben kendisini kamuoyundan özür dilemeye, DEM Parti'yi de kamuoyundan özür dilemeye davet ediyorum. Bu niye böyle oluyor? Yani bizde ben anladığım kadarıyla sadece bu DEM Parti'ye, Kürt Siyasal Hareketi'ne mahsus bir özür de değil. Biz aslında demokratik kültür özürlü bir toplumuz. Demokrasiyi biz bedel ödeyerek kazanmış değiliz. Bu bize bir çeşit konjonktürün getirdiği işte bir o günün şartlarında bir lütuftur. Onu da zaten elimize yüzümüze bulaştırdık. 1950'ye kadar Türkiye'de demokrasi zaten yok. 1950'den sonra da her 10 yılda bir şekilde darbeler yapılarak gelmiş. 60'ta bir darbe, 71'de bir muhtıra, 80'de ihtilal, 28 Şubat'ta yeniden bir postmodern darbe, en son işte 15 Temmuz darbe girişimi. Yani sürekli arada e-muhtıralar falan da var. Yani 27 Nisan'da galiba e-muhtırası var. Onları da sayarsak her 10 yıla bir darbe rahatlıkla düşüyor. Biz bir yani demokrasi kültürünü özümseyememişiz. Maalesef bizim dokumuza işlememiş demokrasi. Bunu anlıyoruz. Neden? Çünkü adeta işte Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerden bahsederken işte bıldırcın eti, kudret helvası indirildiği kendilerine, onların da bunu beğenmeyip biz sarımsak isteriz dedikleri rivayet olunuyor. İnsan yani ister istemez böyle olaylar karşısında bunu hatırlıyor. Yani eğer bu bıldırcın eti ve kudret helvasını hak etme çalışma, o doğrultuda bir çalışması yoksa, bunu hak etmemişse Yani bunu hiç de önemsemez. İşte ben yine sarımsağa devam edeyim diye düşünebilir. Öyle de oluyor nitekim. Üzücü. Yani bu ülkede biz DEM Parti kendi sorunlarını demokrasi yoluyla çözer. İşte öncelikle kayyuma kurban verdiği çok siyasetçiler var. Onların bu barış süreci, çözüm süreci çerçevesinde görevlerine geri iade edileceği konuşuluyordu. Biz yani dolayısıyla bu demokrasi havasından sadece DEM Parti'nin değil ülkenin de istifade edeceğini düşünürken birdenbire tam tersi iktidara hemen kendisi DEM Parti benzemeye başlayacak bu gidişle. Ben yani bir sözden hareketle bütün partiyi mahkum edecek halim yok. O kadar insafsızlık yapmak istemiyorum ama yani bu partili arkadaşlara da Bursa'da ben aradım. Maalesef bu konuda herhangi bir gelişme olmadı. Onlar da anladığım kadarıyla kendi işleri en azından görülene kadar bu çözüm süreci kendi hedefledikleri neyse o oraya varana kadar iktidarın dümen suyuna gitme kararındalar. Bu dümen suyuna Ümit Özdağ'ın tutuklu kalması da dahil. Acaba soruyorum kendilerine, bu burada Selahattin Demirtaş'ın da kalmasını istiyor iktidar. Siz de öyle istiyor musunuz? Yani DEM Partililer olarak Osman Kavala'nın da Can Atalay'ın da kalmasına taraftar mısınız? Ve diğer işte siyasi tutukların yani Ekrem İmamoğlu'nun ve arkadaşlarının da tutuklu kalmasını tasvip ediyor musunuz? Yani genel olarak bu tutuklama furyasının iktidarın keyfine göre devam etmesinden yana mısınız? Bu gerçekten yani bazen bazı şeyler küçük ama büyük hakikatleri gösterir. Yani orada halbuki spiker yani kendisine bir fırsat da tanıyor. Yani acaba gerçekten samimi fikri mi ağzından mı kaçtı öğrenmek istiyor. Yok, hayır hayır, kendi düşüncesi böyle kalsın diyor. Yani ben bunu eleştiren sosyal medya paylaşımları yaptığımda çok böyle sevdiğim arkadaşlardan yani dostlardan da biz Ümit Özdağ için adalet istemiyoruz diyenler de oldu. Yani demek ki adalet birileri için istenip birileri için istenmeyen bir şeymiş yani bir adalet de bu insanlar araç olarak kullanmak. Ama neyin aracı? Yani bilmiyorum. Yani ben insanların artık çıldırdığını düşünüyorum.
Yani çok karışık bir durum var. Ama çok açık bir hakikat var. Eğer bu ülkede herkes kendine adalet isterse, herkes kendine demokrasi isterse hiç kimse hiçbir yere varamayacak. Böyle kendi işte çamurumuzda, kendi batağımızda debelenip duracağız böyle. Ben o yüzden çok iyimser olmayı seven birisi olarak, hayata umutla bakmayı, geleceğe umutla bakmayı seven bir kardeşiniz, dostunuz olarak maalesef bu olan bitenden sonra özellikle yani kendisi de kadre uğramış, zulme uğramış, her türlü iktidarın ve şeyin haksızlığına uğramış bir hareketin temsilcisinin, üst düzey bir temsilcisinin bu açık şeyi karşısında, hani faşizan eğilimi karşısında dondum kaldım, ne yapacağımı da yani ne diyeceğimi de bilemiyorum. Dolayısıyla bu yayını izleyen DEM Partililerden ve demokrat kimliklerden, demokrasiyi benimseyen, özümseyen, demokrasiden de geçtik hadi ama adalet, adalet, adalet isteyen, herkes için adalet isteyen insanlardan bu tür tutumlardan uzak durmasını istirham ediyorum. DEM Parti'den de bir an önce bu açıklamanın düzeltildiğine dair bir kamuoyuna, yani bu Sezai Temelli'nin beyanına karşı bir açıklama yapması, kamuoyunu rahatlatmasını talep ediyorum. Bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Tekrar ediyorum kapatırken, eğer bu yayına başlarken beğen tuşuna basmayı unutmuşsanız lütfen şimdi basın. Her zaman söylediğimiz gibi marifet iltifata tabidir. Hayırlı günler. Yeni bir yayında görüşmek üzere.